Herkese merhabalar. Yepyeni bir sınıfa, yepyeni bir okula başlıyoruz. Birinci sınıfa başlıyoruz. Belki de okulların içerisinde, sınıfların içerisinde en güzeli birinci sınıf. Başlıyoruz diyorum çünkü sadece öğrencilerimiz değil, sadece öğretmenler olarak bizler değil, siz veliler de birinci sınıfa çocuklarımızla beraber başlıyorsunuz. Dolayısıyla okul gerçekten bizim için yepyeni bir başlangıç olacak. Şimdi eğitim yolunun duraklarına baktığımızda ilk durağımız esasında aile. Yani bizim ilk öğretmenimiz annemizdi. Bize konuşmayı, gülümsemeyi, ağlamayı, süt içmeyi, her şeyi belki de ilk olarak annemiz öğretti. Sonrasında babamız, abimiz, kardeşimiz, halalarımız, teyzelerimiz bir şekilde tabii ki başka başka insanlarla tanıştıkça yeni yeni şeyler de öğrendik. Ama bizim ilk eğitim durağımız ailemizdi. Şimdi ise ikinci ve en önemli eğitim durağına geçiyoruz, okula geçiyoruz. Artık bizim yeni eğitim durağımız ve bundan sonra da en büyük eğitim durağımız okulumuz olacak. Bu çok önemli. Nasıl annemiz bizim öğretmenimizse şu anda da bizim öğretmenlerimiz adeta bir ebeveynimiz olacak. Yani annemiz bize nasıl öğretmenlik yaptıysa şu ana kadar, şimdi de öğretmenlerimiz bize sadece öğretmenlik yapmayacak. Aynı zamanda bir anne gibi, bir baba gibi, bir abi gibi yaklaşacak. Bizim gerçekten bir diğer ebeveynimiz olacak. Dolayısıyla okul ve aile ayrılmaz bir bütün olacak. Biz okulumuzu öğrendiğimiz bilgileri, sınıfımızda öğretmenimizle, arkadaşlarımızla öğrendiğimiz bilgileri evde annemizle, babamızla, abimizle, ablamızla tekrar ederek mükemmel bir şekilde pekiştirmiş olacağız. Şimdi okul ve ev farkı önemli. Birincisi, e, yani artık öğrencilerimiz, yani çocuklarımız evlat olmanın yanı sıra bir de öğrenci kimliği kazanıyorlar. Kendilerinden üst gördükleri ebeveynlerine ek olarak, yani anne ve babalarına ek olarak bir de öğretmen rolüyle yeni insanlarla tanışacaklar. Yeni insanlar hayatlarına giriyor. Ee, tabii ki onların yaşını göz önüne aldığımızda ve geçirdikleri süreye bakıldığında öğretmenlerini ikinci ebeveynleri olarak görmeleri, yani anneleri, babalar olarak görmeleri oldukça normal bir şey. Ve e, yeni alışkanlıklar kısmında da günlük yaşamları tamamen değişiyor. Dolayısıyla bir program içerisine girecekler. Artık hani e, ders zili çalacak, teneffüsler belli, kantin belli, okul belli, spor salonu belli. Artık yepyeni alışkanlıklarla daha da büyüyecekler. Burada bilmeye ihtiyaç duyduğumuz iki şey var. Biz okula niye gidiyoruz ve gidince ne yapacağız? Öncelikle şunu bilmemiz lazım ki biz okula en değerli şey için gidiyoruz. Okuma yazmayı öğrenmek için. Yani esasında tabii ki iyi bir insan olmak için, iyi bir vatandaş olmak için, iyi bir birey olmak için okula gidiyoruz. Ama şu anda birinci sınıfa, yani sınıfların en güzeline ilk başta okuma yazmayı öğrenmek için gidiyoruz. Okuma yazmak o kadar değerli ki arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, hani günümüzde artık hepiniz videolar izliyorsunuz, işte YouTube'dan, sosyal mecralarda, farklı farklı yerlerden.
Video izleyen bir insanın beyni maalesef yavaş yavaş hayal kurma yeteneğini kaybediyor. Ama kitap okuyan bir insan okuduğu hikayedeki, okuduğu romandaki, okuduğu masaldaki cümleleri zihninde hayal ettikçe hayal gücü gelişiyor. Hayal gücü geliştikçe beyni daha iyi çalışıyor ve böylece sadece derslerinde değil normal hayatında da çok ciddi başarılar elde edebiliyor. Dolayısıyla okumak bizim yaptığımız eylemler içerisinde en değerlisi. Gerçekten okuduğumuzda bizler e, en az bir film izlemek kadar, en az bir yemek yemek kadar, en az bir su içmek kadar keyif alacağız. Hatta çok daha fazlasını öğrenerek, bilgiye doyarak çok daha fazlasını elde edeceğiz. Dolayısıyla şu anda okula gidince biz hem eğitim alacağız hem de okuma yazmayı öğreneceğiz. Peki gidince ne yapacağız? Tabii ki bizi bekleyen bazı zorluklar olmayacak mı? Olacak. Yani tabii ki evimizin o sıcak ortamından biraz daha farklı bir ortam. Ama yine okulumuz da bizim ikinci evimiz olacak. Bazen okuldan gelmek istemeyeceğiz, biliyor musunuz? Diyeceğiz ki ben bugün okulda kalmak istiyorum, arkadaşlarımla durmak istiyorum. Ben eve gelmek istemiyorum dediğimiz günler olacak. Ama okul gerçekten bizim için çok çok değerli. Şimdi büyüyoruz, okuma yazmayı öğreniyoruz ve sorumluluklar ve alışkanlıklar kazanıyoruz. Artık bizim yepyeni bir sorumluluğumuz var. Biz artık bir öğrenciyiz. Eskiden evimizde bir kardeştik, bir abiydik, bir ablaydık belki ama şimdi artık çok güzel bir sorumluluğumuz var. Bizim yeni mesleğimiz artık öğrencilik ve dünyanın da en güzel mesleği. Hiç bitmemesi gereken bir meslek. Mesela ben bir öğretmenim ama hiçbir zaman öğrencilikten de kurtulmak istemiyorum. Niye? Çünkü öğrendikçe kendimin geliştiğini hissediyorum. Yani sürekli öğreten bir insan değil, sürekli öğrenen bir insan, yeni bilgiler, yeni cümleler, yeni kelimeler öğrenen bir insan daha mutlu, daha huzurlu oluyor. Dolayısıyla öğrenmekten vazgeçmeyeceğiz ve öğrenmenin en güzel basamağı birinci sınıfla başlıyoruz. Şimdi bizi neler bekliyor? Bizi birincisi en güzeli yine arkadaşlıklar bekliyor. Tabii ki anaokulumuzdan ya da mahallemizden bazı arkadaşlar da yine okulumuzda olacak ama hiç görmediğimiz, hiç tanımadığımız yepyeni arkadaşlarla tanışacağız. Ve onlar bizim için belki de hayatımız boyunca en önemli kişiler olacak. Yepyeni bir çevremiz olacak ve en güzeli tabii ki yepyeni bilgiler öğreneceğiz. Şimdi burada ailelerin, yani anne ve babaların bilmesi gereken bazı noktalar var. Onlara da kısaca değinmek istiyorum. Burada şunu söylemeliyiz ki çocuklarımız zaten yapıları gereği yeniliklere karşı birazcık endişe duyuyorlar. Bu noktada ailesini de eğer çocuklar endişeli görürse daha yoğun bir endişeye girip e, böyle yatışmakta zorlanabilirler. Bu nedenle ailelerimiz kendi duygularını denetleme konusunda özen göstermeliler. Yani kesinlikle ve kesinlikle e, onların hissetmeyeceği şekilde. Yani biz de bilmeliyiz ki çok güzel bir şekilde öğrenecekler okuma yazmayı. Şöyle söyleyeyim, benim üniversitede, Boğaziçi Üniversitesi'nde çok başarılı olmuş iki arkadaşım vardı. Üniversitede Türkiye dersi yapmışlar. Yani olabilecek en ilginç örneği veriyorum size daha iyi anlamanız için.
Okuma yazmayı iki buçuğuncu sınıfta öğrenmişler. Yani birinci sınıfta öğrenememişler, ikinci sınıfın da sonlarına doğru öğrenebilmişler. Dolayısıyla aa okuma yazmayı geç öğrendi diye hiç endişelenmenize gerek yok. Okuma yazmayla alakalı tam sökemedi diye endişelenmemize gerek yok. Türkiye'de başarılı olmuş, dünyada başarılı olmuş birçok insan bununla alakalı bir yerlerde bir sıkıntı yaşayabiliyor. Dolayısıyla bu durumda bile endişelenmememiz gerekirken bazen çok basit bir şeyde bile veliler çocuklarının başarısı için kaygı duyabiliyorlar. Bu kaygıyı bir kere çocuklarımız hissetmemeli. Bizler onlara çok ciddi bir şekilde güvenmeliyiz. Zaten bizim en değerli varlıklarımız. İkincisi, öğrencilerimiz bu eğer endişe hissederlerse onlar da bedensel ve davranışsal olarak endişeyi sözsüz bir şekilde bize gösterebiliyorlar. Yani e, bizim yanımızdan hiç ayrılmak istemeyebiliyorlar. Yani anne benimle kal, babacığım gitme, sınıfta dur gibi şeyler söyleyebiliyorlar. Ve ağlama nöbetleri yaşayabiliyorlar. Ya da karın ağrısı bedensel olarak, mide bulantısı, baş ağrısı gibi şeyler yaşayabiliyorlar. Bunların hepsi çok normal bir şey. Bunların hepsi yaşanacak ve bitecek, sonrası da hayatlarındaki en güzel yerlerden biri olan okula alışacaklar ve sınıflarında arkadaşlarıyla birlikte, öğretmenleriyle birlikte mükemmel zaman geçirecekler. Şimdi bizler tabii ki veliler olarak, ben ee, hani bir öğretmen olarak burada söylüyorum ama bazen bizler dediğimde kendimi öğrencilerin yerine koyuyorum, bazen de velilerin yerine koyuyorum. Bizler veliler olarak rol model olmalıyız. Yani biz de tabii ki bu sınıflardan geçtik, bu yollardan geçtik. Bizler de bu sıkıntıları yaşadık. Ben de okula ilk gittiğimde annemin gittiği zaman ağladığımı hatırlıyorum. Anne gitme gitme sınıfta kal demiştim. Ki bana da okuma yazmayı okula başlamadan önce öğrettikleri halde, yani okuma yazmayı bildiğim halde sınıfa girdiğimde biraz da e, haylaz bir öğrenci olduğumu düşündüğüm halde annem gidince üzülmüştüm. Dolayısıyla bizler de bu yollardan geçtik. Bizler de çocuklarımıza ebeveynler olarak mutlaka mutlaka e, o dönemlerde yaşadıklarımızı onlarla paylaşarak, onlarla empati kurup onlara destek olarak söylemeliyiz. Yani bir şey daha var, onu da söylemek istiyorum. Ee, öğrencilerimizin, yani çocuklarımızın heveslenmeye ihtiyaç duyduğu bu süreçte okul malzemelerini, yani kalem olur, kitap olur, defter olur, bunları onların seçimiyle almak da faydalı olacak. Onların daha çok sahiplenmesini sağlayacaktır arkadaşlar. Sonuç olarak alışmak bir süreç. Artık birey oluyoruz, bireyselleşiyoruz. Öğrenciler için konuşuyorum bu sefer. Olumlu, olumsuz deneyimler olacak ama bunların hepsi bizler için birer kazanım olacak. Ve hayatımızın en güzel sınıfında, birinci sınıfta hayatımızın en güzel eylemlerinden birini okuma yazmayı öğrenerek eğitim yolculuğumuza çıkacağız. Bizler Tonguç Akademi olarak birinci sınıfta, ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta, dördüncü sınıfta. Ardından beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikide her zaman sizlerin yanınızda olacağız. Öğretmenler olarak hem öğrencilerimize hem de velilerimize destek olmak için, her konuda sizlere yardımcı olmak için kapıyı açacağız. Ama gayretinizle, isteğinizle tabii ki o kapıdan içeriye, yani başarı kapısından içeriye sizler gireceksiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, yeni sınıfınız, yeni okulunuz hayırlı olsun. Birinci sınıfa başladığınız için sizleri tebrik ediyoruz.
E, tabii ki ödüllü soruya bizim yorumlarımız var biliyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu yorumları siz değerli veliler atabilir ya da e, arkadaşlarımız abilerinden, ablalarından destek isteyip bana şunu sorabilir misin hocamıza diyebilirsiniz. Okul hakkında sizi heyecanlandıran, sormak istediğiniz şeyleri buraya yazın. Bizler de sosyal medyamız aracılığıyla elimizden geldiğince cevaplamaya çalışalım. Hadi bakalım, yeni sınıfımız, yeni okulumuz hayırlı olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.